İlkokul öğrencileri için okuma becerisi kazanmak, akademik başarılarının temel taşı olduğu kadar hayal güçlerini ve düşünme becerilerini geliştiren sihirli bir anahtardır. Ancak bazı çocuklar için kitap okumak eğlenceli bir aktivite değil, bir zorunluluk gibi hissedilebilir. İşte tam da bu noktada biz devreye giriyoruz ve onlara okumayı sevdirmenin yollarını bulmak için yardımcı oluyoruz. Öncelikle okuma çocuklar için keyifli bir keşif olmalıdır. Eğer bir çocuk hayvanları seviyorsa, hayvanlarla ilgili macera dolu hikayeler, uzayı merak ediyorsa gezegenler hakkında eğlenceli bilgiler içeren kitaplar okumak, okuma alışkanlığı kazanmasını kolaylaştırır. Çocuklarla birlikte hikayeleri sesli okumak, karakterlere farklı sesler vermek ve metinleri canlandırmak okuma sürecini daha interaktif ve heyecanlı hale getirir. Bu hikayede en çok hangi karakteri sevdin? Ya da sence birazdan ne olacak gibi sorular sorarak anlama ve yorum yapma yeteneklerini de destekleyebilirsiniz. Unutmayalım ki çocuklara okuma sevgisini kazandırmak bir süreçtir. Bu süreçte sabırlı olmak çok önemlidir. Onlara kitaplarla dolu bir dünya sunmak bizim elimizde. Uzman Akademi olarak çocukların okumayı keşfetmeleri için her zaman yanlarında olmaya devam ediyoruz. Gelin birlikte kitaplarla dost olmasını sağlayalım.